İstanbul büyük bir deprem bekliyor. Buna olmaz diyen herhalde biraz yani bilimsel olarak bakmıyor anlamı gelir. Çünkü 1509 depremi 160 bin nüfuslu bir durumda 13 bini maalesef %8'i ölmüş. Şimdi bunu rakama vurursak milyonlar gidecek, milyonlar ölecek ve İstanbul zor durumda kalacak. Şimdi ben meydana gelen depremlerle meydana gelecek depremin yerini, koordinatlarını belirliyorum. 2003 yılından beri, yani Kandilli Rasathanesi'nin verileriyle ilgili 4.0 ve üstü büyüklük depremleri takip ediyorum. Tekirdağ'da bir kümeleşme var, Tekirdağ açıklarında. Bir de Yalova açıklarında, yani Pendik açıklarında bir kümeleşme var.